Arkadaşlar merhabalar. Bendeniz Sedat Usta. Burası Sedat Otogaz. Bir LPG montajından da karşınızdayız. Bugünkü aracımız inanılmaz bir motor gücüne sahip olan PORSCHE CAYENNE arkadaşlar. 2004 model 330 kW 450 beygir 4500 motor gücüne sahip olan V8 Turbo, PORSCHE CAYENNE Turbo arkadaşlar. Aracımızın montajı 2 gün sürdü. Çarşamba günü sabah başladık. Perşembe günü akşam bitti bu aracın montajı. Biraz zor bir araç arkadaşlar. Kolay montaj yapılan bir araç değil. LPG tankını silindir tank olarak tercih ettik. Yedek lastik yeri olmadığı için bu araçlarda var aslında ama simit tank uygulamak için çok mümkün olmadığı için araç sahibi de böyle bir tankı tercih ettiği için bu tankı uyguladık. Dolum ağzına da bakalım arkadaşlar. Dolum ağzımız da burada gizli bir şekilde gayet şık oldu. Gördüğünüz gibi. Bu aracımıza LPG sistemi markası olarak yerli sermayenin gururu Atiker Şirketler Grubu'nun ürünü olan Atiker AKL sistemi, yani AKL Elegant sistemini uyguladık. Gördüğünüz gibi regülatörümüz bu tarz motorlar için özel tasarlanmış bir regülatördür. Yani kısacası şöyle söyleyeyim. Bu regülatörler iki tip regülatör mevcuttur. Bir tek çıkışlı, bir çift çıkışlı. Biz bu araç 4500 motor olduğu için, 450 beygir olduğu için çift çıkışlı regülatör kullandık. Gördüğünüz gibi hortumun biri üstte, bir de altta. Yani sağ silindire ayrı bir LPG hattı, sol silindire ayrı bir LPG hattı gelmekte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu çift hortum regülatörden gelen hortumlar. AKL Elegant sistemini uyguladık. Bakır borumuz arkadan ön tarafa gelen yaklaşık 6 metreden uzun bir olan bir boru. 8 milim çapında bir bakır boru kullandık. Bu kıvrımı da estetik görüntüyü de biz kendimiz sağlıyoruz. Aynı zamanda böyle bir araçlarda ani yüklenmelerde gaz pedalına buradaki biriken gaz motoru gayet yeterli bir şekilde doyurmasına yardımcı olacaktır. PORSCHE CAYENNE 4500 motor V8 turbo arkadaşlar. Montaj gayet güzel geçti. Biraz zaman aldı ama gayet de güzel oldu. Şu bölgenin kapağını da uygulayalım bir. Evet, gördüğünüz gibi araca ait bütün aksesuarlar yerlerine montajlı haliyle. Regülatör az bir kısmı burada gözükmekte. Çünkü başka türlü monte etme şansınız biraz mümkün olmuyor arkadaşlar. Evet, PORSCHE CAYENNE 2004 model 4500 motor V8 450 beygir arkadaşlar.
Porsche LPG takılır mı? Takılır arkadaşlar. Önemli olan kaliteli işçilik, iyi bir ürün tercih ederseniz pişman olmazsınız. Sizler de böyle bir araca sahipseniz LPG düşünebilirsiniz. LPG anahtarını bu şekilde konumlandırdık. Araç sahibi bu şekilde istedi. Bir de çalıştıralım aracı. Gördüğünüz gibi şu an benzinle başladı. Yanıp sönerken benzin. Her şey kendisi otomatik ayarlıyor. Siz hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece benzinsiz, yani benzin yakıtı ve LPG yakıtını eksik etmeyin. Yeterli. Görüldüğü gibi şu an LPG'de. Benzin almak istersek anında benzine geçer. Anında LPG'ye alıp 5 saniye içinde tekrar LPG'ye geçiyor arkadaşlar. Aracımız 300 km hızı rahatlıkla yapan bir motor gücüne sahip. Biraz da motor gücüne bakalım arkadaşlar. Gerçi pek fazla deneme fırsatımız olmayabilir. Bakalım devir saatimiz kaça kadar yükselecek. Anında 6000 devire kadar yükseliyor arkadaşlar. Sizler de böyle bir araca sahipseniz LPG düşünebilirsiniz. Bizler Sedat Otogaz olarak bu tarz araçlarda deneyimimiz biraz fazla. Bu araçlardan çok uygulama yapmakta olduğumuz için sizleri de servisimizde ağırlamak isteriz. Evet, şu an servisimize doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yol testimiz, yol videomuz bu kadar. Araçla ilgili LPG tanıtımlarımız bu kadar arkadaşlar. Evet, servisimize şu an ulaştık arkadaşlar. Servisimiz Sedat Otogaz. LPG dönüşüm servisimiz. Evet, bugün günlerden Ramazan Bayramı arifesi. Şimdilik sizlere iyi bayramlar diliyorum. Başka bir LPG montajında, başka bir araçta görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hayırlı bayramlar arkadaşlar.